Geldik 13. sorumuza. Gene bir bağlaç sorusu. Hemen çevirimizi yapalım, cevabı verelim. Felsefe bütün kültürlerde ve günlük hayatta vardır demiş. Bütün kültürlerde ve günlük hayatta felsefe yapılır, felsefe vardır. Şunun altını çizdik. Sadece Batı felsefesinde ayrı, farklı, belirgin bir düşünce şekli vardır. Hem diyorsun ki bütün kültürlerde felsefe vardır, sadece Batı felsefesinde farklı bir düşünce şekli vardır diyorsun. Nasıl bir durum? Tezat bir durum hocam. Bütün kültürlerde, sadece Batı felsefesinde. Cevap but. However, but, yet. Bunu biliyoruz. Nevertheless'i ekle. Nonetheless'i de ekle buna. Otherwise or, or else. Yoksa, aksi takdirde. Hocam bir nevi sopa gösteriyor. Bak şunu şunu yap, yoksa böyle olur. Aksi takdirde demek. Provided that, providing that. Bunlar if'tir hocam. Şartıyla, koşuluyla. Gelelim so that'e. So that bazen sın diye, bazen mekmak için diye çevrilir. Kendisinden sonra cümle alır. So that I can learn English. Şu anda videoyu niye dinliyorsun? İngilizce öğreneyim diye. Genellikle so that'ten sonra can ya da could modalı gelir. Her zaman mı? Her zaman değil. Ama muhtemelen can ya da could gelir. Neymiş? Mekmak için sın diye cümle gelir. Bunlardan sonra cümle gelmez. Bunlar da mekmak için diye çevrilir. Bunlar da amaç bildirir. Hemen şu cümleyi buna çevirelim. I listen to Selim Hoca. Selim Hoca'yı dinlerim her gün. So that I can learn English. İngilizce öğreneyim diye. Şu anda Selim Hoca'yı dinliyorum. In order to learn English. Niye? İngilizce öğreneyim diye. So that'ten sonra cümle, bunlardan sonra fiilin yalın hali. Geldik 14'e. Harika bir soru. Hocam bu soruyu anladın ve cevabı verdiysen 80'i rahat geçtin. Ben öyle bakıyorum bak. Kulakları çınlasın. Yeğenle beraber büyüdük sayılır biz. O bebekken ben de üniversiteye gidiyordum. Beraber büyüdük sayılır. Domates diyemezdi, dotames derdi hocam. Dotames derdi. Dil edinilirken böyle küçükler farklı farklı şeyler söylerler biliyorsunuz. Şahit olmuşsunuzdur. Onu anlatmış harika bir cümle. Şimdi İngilizce tekil book, çoğulu ne? Books. Tamam. Bunu anlatıyor. Küçük bir çocuk mice demek yerine, fareler demek yerine mouses diyorsa, hocam mouse nedir? Faredir. Book'un yanına S geliyor da çoğul oluyorsa çocuk diyor ki ya bunun yanına da S geliyordur, çoğul oluyordur diyor. Bu çocuk fareler aslında nedir çoğulu mice, mouse'un? Mice'dır. Düzensiz bir isimdir bu. Yani bu çocuk mice demek yerine mouses diyorsa bu iyi bir kanıttır. İyi bir göstergedir. Neye? Bu çocuk is learning the regular forms of the language. Bir dilin Düzenli çoğullarını öğreniyordur. Yani book, books diyordur, mouse, mouses diyordur diyor. Ve aynı zamanda çoğul nasıl yapılır bunu öğreniyordur. Buna güzel bir kanıttır. Even if, se bile, sa bile, ne olsa bile o yavrumuz kız ya da erkek henüz düzensiz isimleri öğrenmesi olmasa bile demiş. Harika bir cümle. Bir daha alıyorum. Mice demek yerine mouse diyorsa bu güzel bir göstergedir, kanıttır. Bu çocuk düzenli formları, dilin düzenli formlarını öğreniyordur. Aynı zamanda çoğul nasıl yapılır bunu öğreniyordur. Her ne kadar bu yavrumuz ne yapmasa da düzensiz formları öğrenmese bile demiş. Se bile, sa bile demiş. Evet, anladın ve yaptıysan tebrik ederim hocam. Harika bir cümleydi. As if. As if, as though, mış gibi. Birazdan örneğini vereceğim hocam. Once deyince aklına üç şey gelmeli. Hemen once upon a time gelmeli hocam. Bir zamanlar bir prens vardı, bir de prenses. Bu anlamı var once'ın. Once, twice diye bir kez, iki kez diye anlamı var. Bir kez, iki kez, bir kez demek. Bir de once, when demektir hocam. Aman dikkat. Zaman bağlacıdır, when demektir. Neymiş? Bir zamanlar derken once'ı kullanırız. When anlamında kullanırız. Bir kez derken kullanırız hocam. Whether, if, yapıp yapmadığı, olup olmadığı, as if de mış gibi örneğini vereceğiz birazdan. Evet, just as'e dikkat hocam. Hem while anlamı var iken derken hem de tıpkı gibi anlamı var. Aman dikkat hocam. As if, as though. You behave as if you were a princess. Sen sanki prensesmişsin gibi davranıyorsun. Hatta bunu ne yapalım hocam? She behaves, arkasından konuşalım. As if she were a princess. Neymiş gibi? Sanki bir prensesmiş gibi davranıyor derken aslında öyle değil de öyleymiş gibi davranıyor. Her şeyi biliyormuş gibi konuşuyor derken as if, as though karşımıza çıkar hocam. Geldik 15'e, gene güzel bir soru. Bu sınavın bağlaçları çok güzel hocam. Kaliteli yani. Mısırlar sulama kanalları inşa ettiler. Niye yaptılar bunu? Suyu taşımak için. Ve takvim yaptılar. Hocam bak, build demiyor, created diyor. Make demiyor. Takvim yarattı diye çevrilmez. Takvim yaptılar. Arkasından that'le bu takvim nitelemiş. Nasıl takvim? Yıllık Nil Nehri'nin yıllık taşkınlarını tahmin eden bir takvim yaptılar. Yukarıda ne dedim? So that'ten sonra muhtemelen can ya da could gelir. Ama biz ne yapacağız? Anlama da bakacağız. Neymiş? Sın diye mekmak için. Ne yapsınlar diye?
Yiyecek üretimini, gıda üretimini maksimum seviyeye getirebilsinler diye takvim yaptılar. Ne yaptılar hocam takvim yapıp? O Nil Nehri'nin yıllık taşkınlarını tahmin ettiler. Aynı zamanda sulama kanallarını yaptılar, su taşıdılar. Sın diye mekmak için. Bütün bunları yiyecek üretimini maksimum seviyeye getirsinler diye yaptılar. Cevabımız neydi? So that. In case neydi hocam? In case önlem bildirir. Yani birbirine Türkçe olarak benzer. In case it rains. Yağmur yağarsa diye. Bu ise sın diye mekmak için. Burada bir amaç var. Dolayısıyla cevap so that. Even if neydi hocam yukarıda gördün? Se bile, sa bile. While'ı biliyoruz. İki anlamı var. Hem when demek hem de zıtlık bildirir. As though'yu az önce söyledik. Mış gibi. She were a princess. Hani konuşuyor, prensesmiş gibi davranıyor demiştik ya. Evet, so that'i söyledik. Irrigate hocam. Yukarıda bir kelime geçti. Sulama demek hocam. Sulama. Irrigation, watering. O da sulama demekti. 16. Bunu Instagram'da paylaştım. Bu da çok güzel bir soru hocam. Çok güzel ya. Şuna dikkat. Şayet bir cümle some diye başlıyorsa, bazı bilim adamları, bazı insanlar, bazı gruplar diye başlıyorsa sınavda other sorar hocam sana. Other. Other groups. Burayı boş bırakır, burayı sorar. Cevabımız ya other'dır ya da others'tır. Farkı neydi bunun? Others'tan sonra isim gelmez. Ama other'dan sonra isim gelir. Bir daha söylüyorum. Bir cümle böyle başlıyorsa şöyle devam eder. Aman dikkat. Ve bunu sorar. Ama hocamız çok güzel bir soru sormuş. Başka bir yerden. Değil mi? Çalışmadığımız bir yerden sormuş. Bazı gruplarda üyeler arasındaki bondlar, bağlar çok güçlüdür ve dayanıklıdır. Bir daha alıyorum. Bazı gruplarda üyeler arasındaki bağlar çok güçlüdür, çok dayanıklıdır. Niye? Harmoniden, ahenkten dolayı. Which is, aslında burada bir relative clause var. Which is achieved. Başarılan ahenkten. Nasıl başarılan? İşte yakın ilişkiler sayesinde başarılan ahenkten dolayı çok güçlüdür, çok dayanıklıdır. Ne? Bağlar. Diğer gruplarda ama diğer gruplarda, oysaki diğer gruplarda, fakat diğer gruplarda üyeler are loosely linked. Bak ne diyordu? Güçlüdür diyordu, sağlamdır diyordu. Burada ise bağlantıları gevşektir ve grup hissiyatı eksiktir, onlarda noksandır. Bazı gruplarda şöyleyken diğer gruplarda durum böyledir. Neyle vereceğiz? Whereas'le vereceğiz hocam cevabı. Some think that, bazıları düşünür ki Oysa ki diğerleri şöyle düşünür. Bazıları bir grup şöyle yaparken diğer grup böyle yapar demiş. İki gruba birbiriyle kıyaslamış. Harika bir cümle olmuş gene hocam. Hocalarımızı tebrik ederim. Bu sınavın bağlaçları gerçekten çok güzeldi. Var mı hocam dikkatimizi çeken? Geçiyoruz 17'ye. Bu da yakalanır bir soru. Antik Mısırlıların fascination ne hocam? Fascination büyülenmek demek. Hayranlık demek. Bilime ve yeni teknolojiye hayranlığı ile sonuçlandı. Bak görüyor musun result'ini? Bir daha alıyorum. Antik Mısırlıların bilime ve yeni teknolojiye hayranlığı ile sonuçlandı. Ne ile sonuçlandı? İcatlarla sonuçlandı. Arkasından söylemiş bak. Hocam hep birbiriyle alakalı ya sorular. Yukarıdaki soru da buna benziyor. Ne gibi? Takvim gibi, door lock, kapı kilidi gibi ki hala da bunlar bugün kullanılıyor. Bunlar nedir hocam? İşte yaptıkları icatlara örnektir. Hemen ne arayacağım? Such as arayacağım ya da like arayacağım. Bu kadar hocam. Cevap bu. Niye? O yaptıkları icatlara örnek vermiş. Calendar, takvimle, kapı kilidiyle demiş. Hemen hatırla, result in neydi? İle sonuçlanmak. Bak hocam, bu kez cevap. Bu cevabı şurada cümle içinde gördün. Altıncı sorunun cevabı başka bir yerde cümle içinde geçti. İle sonuçlandı. Ne ile sonuçlandı? İcatlarla sonuçlandı demiş. Geçiyorum hocam. Bu arada şurada in contrast with, tabii ki ne bildirir? In contrast to, tam tersine. Kontrast renkler var ya hocam, zıt. Zıtlık bildirir. In spite of, despite, e rağmen demekti. Regardless of the race, ırkına bakmaksızın, diline bakmaksızın, dinine bakmaksızın demek hocam. Regardless, in terms of önemli. In terms of açısından, bakımından demek hocam. Bir de buna benzer bir şey daha var. In that. Örneğin Ankara ile İstanbul birbirine farklılıklar gösterir. In terms of nüfus, nüfus açısından, trafik açısından derken çıkar, cümle tamamlamada lazım olacak zaten bu. Geldik 18'e. Kolay bir soruydu hocam. Tokyo en zengin, en güvenli, en temiz falan, en yaratıcı şehirlerden birisidir dünyada. Tokyo'nun hep güzel yanlarını almış. Arkasından da kısmen yok edildi, kısmen tahrip edildi ve geçmişte rebuilt twice, iki kez inşa edildi. Ne zaman? 200 yıl mı? 100 yıl. Geçtiğimiz 100 yıl içerisinde iki kez tekrar inşa edildi. Hem diyorsun ki Tokyo şöyle güzeldir, böyle güzeldir. Arkasından kısmen tahrip edildi. Nasıl bir durum? Gene tezat bir durum. Ne yapacağız? Despite'a gideceğiz. Bağlacı koy, sağ tarafıyla çevir. Bir daha alıyorum. Kısmen yıkılmasına rağmen.
İki kez inşa edilmesine rağmen dünyanın en güzel şehirlerinden birisidir demiş hocam. Due to'den dolayı, doğru mu? Rather than den ziyade yapmaktansa, together with beraber demek hocam. Unlike da aksine demek. Şu in spite değil, in spite of hocam. Evet, geçiyoruz, bunların üzerine çok durduk. Aksine, bunun üzerine çok durdum hocam unlike'ın. Tam tersine. I'm quite sensitive. Ben oldukça hassasım. Unlike you. Senin tam tersine demiş. Evet, yok etmek, tahrip etmek anlamına gelen kelimeleri zaten biliyoruz. Geldik 19'a. Gene ikili bağlaçlar var hocam. Neydi bu ikili bağlaçlar? Either or, neither nor, both and, not only but also, değil mi? Evet, şu ikisi zaten birbirini eliyordu. Şu iki bağlaç birbirini eler. Artık çıkmıyor hocam bu şekilde ama görürsen birbirini eler bunlar. Her ne kadar besteci Johann Strauss Jr. immortalize, ölümsüzleştirmiş olsa da neyi? Danube Nehri'ni ünlü valsı, adı da şu eseriyle bu nehri ölümsüzleştirmiş olsa da Danube Nehri mavi değildir. Onun suları görünür. Nasıl görünür? Yeşilimsi görünür, kahverengi görünür. Nasıl? Ya yeşilimsi, bazen yeşilimsi, bazen de kahverengi. Ya ya da anlamını ne veriyor hocam? Denizli veriyor. Yani as as demen için iki şeyi kıyaslaman lazım hocam. Yani Danube Nehri ile başka bir nehri kıyaslaman lazım. Evet, Danube Nehri dediği yanılmıyorsam Tuna Nehri değil mi hocam? Sava diyorlar, Sava. Sava ve Duna diyorlar. Yanılmıyorsam Tuna Nehri'ydi. Nerede hocam? Sırbistan'da bu nehir. Çok ünlü biliyorsunuz. Evet, either or olacaktı cevabımız. İkili bağlaçları geçtik, komparatifleri geçtik. Şurada the more the more var mı? Evet, the more the more kalıbına bir bakalım. Ne örneği veriyorum ben hocam? The more you know me, Selim hocanızı ne kadar çok tanırsanız, the more you love me. O kadar çok seversiniz. Ya da tam tersi. Selim hocanızı ne kadar çok tanırsanız, the less you love me. O kadar az seversiniz. Ama ne yapalım biz? Bir önceki cümleye tekrar dönelim. Selim hocanızı ne kadar çok tanırsanız o kadar çok seversiniz demiş. Geldik 20'ye. Ne sorusu? Relative clause sorusu. Costa Rica'da diye başlamış hocam. Responsibility for National Park, yani ulusal parkların sorumluluğu şu bakanlığa verilmiş. Tamam. Bakanlıktan bahsediyor. Who olmaz. Bakanlık hocam. Bakan değil. Gitti. Virgülden sonra that gelmez. Gitti. Relative clause'larda. Şimdi o ne demiştik? Boşluktan sonra isim varsa ne gelir?
Söyle bakayım, boşluktan sonra isim varsa whose gelir hocam. Whose. Onun ana hedefi is mineral exploitation. Yani o minerallerin sömürülmesidir ya da minerallerin kullanılmasıdır. Kaynakların korunması değildir demiş. Bir daha alıyorum. Neden bahsetti? Bir bakanlıktan bahsetti. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı. Nedir? Cansız varlıktır. Cevabımız ya which olur ya da whose olur. Ne yapıyorduk? Boşluktan sonra isim varsa whose gelir. Burada ne var aslında? Its var hocam. Sahiplik var, iyelik var. Onun ana hedefi şudur. Peki which'i koy. Bak koy hocam. It'i yani koy. O ana hedefi olmaz hocam. Boşluktan sonra isim varsa whose gelir. Dolayısıyla cevabımız Bursa olur. Hemen bir kez daha hatırlatayım şunu. I know a girl. Bir kız tanıyorum. She is very intelligent. Çok zekidir. I know a girl. Ne yapıyoruz? She'yi kaldırıyoruz. Aynı özne olduğu için onun yerine who'yu koyuyoruz. Tamam, sorun yok. Kaldır hocam. Başka ne olur? That de olur. İkinci cümle. I know a man. Kızı geçtik adama. Bir adam tanıyorum. You can practice driving with him. Onunla ne yapabilirsin? Araba işte direksiyon eğitimi alabilirsin. Onunla. O değil. I know a man whom you can practice driving with. Ya da with'i oradan kaldır. With whom. Onunla. Onla diyor. Şuna baktığımızda I met a girl. Bir kızla tanıştım. Onun gözleri güzeldir. Ne yapıyoruz hocam? Onu değil bak. Onun. Onun yerine ne yapıyoruz? Her yerine whose'u kullanıyoruz. Yukarıda ne vardı? Bakanlıktan bahsettik. Onun ana hedefi. Bu arada whose demen için insan olmak zorunda değil. Cansız varlıkları da hayvanlarda da onun diyebiliyorsun. Ne var hocam? Şu cümleye bir daha gelelim. Bir kız tanıdım. Bir kızla tanıştım. Her eyes are beautiful. I met a girl whose eyes are beautiful. Whose'u kaldır. Onun yerine ne koyacaksın? Her. Sahiplik var, iyelik var. Whose'dan sonra isim gelir. Dolayısıyla cevabımız Bursa olur hocam.